Ne yapacağım Ceylan yandı, kül oldu değil mi?
Yandı, bitti, kül oldu.
Karan çok üzülecek. Ama ben onu nasıl teselli etmem gerektiğini çok iyi biliyorum.
Leyla, ne oldu sen niye böyle sessizleştin bir anda? Alyansını da çıkarmışsın.
Ben çok düşündüm. Birlikte olmamız mümkün değil. Ben Mehmet'le evleneceğim.
Leyla sen ne diyorsun ya? Ya ben senin için her şeyimi verdim Leyla. Ya ne oldu, beni altınlar için mi terk ediyorsun? Sen nasıl, nasıl silebilirsin bizim aşkımızı bu kadar kolay?
Sana bir şey olsaydı?
Gözlerimin içine bak. İyiyim ben. İyiyim, geçti.
Nasıl geçti?
O müdahale annenizi hayatta tutmuş.
Ceylan Hanım yaptı. İlk müdahaleyi Ceylan Hanım yaptı.
Benim annem onca şey yaptı sana. Nefret etmiyor musun ondan?
Hayır. O bir anne. Kendince haklı sebepleri var bana olan davranışları için. Bir gün sen de Kudret Hanım da masum olduğumu öğreneceksiniz.
Eğer annenin eceli olmasını istemiyorsan o kumayı bu konaktan göndereceksin.
Karan, artık tamamen çıkıyorum hayatınızdan. Bu kararımda kimsenin dahli yok. Olanlardan sonra konakta kalamam. Beni bırak, arama beni. Ben ailene acıdan başka bir şey getirmedim. Ama yemin ederim Salih abini de ben öldürmedim. Ben masumum ve bunu son nefesime kadar söyleyeceğim. Elveda.
Kuma yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.